Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için şahane görüntülerimiz var. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin bu akşam magazinciler tarafından kameralara yakalanmış. Evet arkadaşlar, bugün yalnız görüntülense de Hande Erçel'le daima birlikte görüntülenmiş olur ki herkes onları çok sever. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin'in muhteşem görüntüleri gelmiş oldu ve sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel kareler gelecek ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Kerem Bürsin magazinciler tarafından kameralara yakalandı ve birçok sorulara yanıt vermiş oldu. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden daha da güzel görüntülerin gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hanker çiftine özel daha da güzel görüntülerimiz olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.